Osmanlı İmparatorluğu deyince aklımıza gelen isimlerden biri de Mimar Sinan'dır. Yüz yıllık ömründe Devleti Osmaniye'ye büyük hizmetlerde bulunmuştur. Ülkeyi hanlarla, hamamlarla, camilerle, okullarla, medreselerle, yollarla, köprülerle döşemiştir, bezemiştir. Bu videomuzda Koca Sinan'a yapılan türlü vefasızlık ve haksızlığa değineceğiz. Haydi buyurun. İstanbul'da Kanuni Sultan Süleyman padişahtır. İstanbul'un o günkü nüfusu çoğalınca şehirde su problemi de başlamıştır. Bu durum padişahın gündemini çokça meşgul etmektedir. Kanuni bir gün av için şimdiki Kağıthane civarlarında gezinirken eski bir su yolundan sızan suları görerek bu suları İstanbul'a getirebilir miyim acaba diye kendi kendine sorar. Akabinde Kanuni Sultan Süleyman Mimarbaşı Sinan'ı çağırır ve der ki: Mimarbaşı, halkımız susuzluktan kırılmakta. Zor kazanıp suya bolca akçe ödemekteler. Halkımızın bu su ihtiyacını karşılamak için tez araştırmaya girişesin. Mimarbaşı der ki, sultanım siz müsaade buyurun, ben etrafı inceleyeyim ve ondan sonra size bir cevap vereyim. Ve mimarbaşı yanına yardımcı mimarlarını da alarak Küçükçekmece'den Belgrad ormanlarına kadar incelemelerde bulunur. Nerede, hangi suyun önü kesilecek, kemerler nasıl ve nereye kadar yapılacak, sular birikince nerelere kadar yükselecek, hepsini tam tekmil araştırır ve Cihan Padişahı'nın huzuruna çıkar. Kanuni Sultan Süleyman sorar, Mimarbaşı, İstanbul'a su getirmek mümkün müdür? Mimar Sinan cevap verir, mümkündür sultanım. Ancak çok ağır şartları vardır. Ne ola ki mimarbaşı? Sultanım, altın keselerini uç uca dizersek İstanbul'a suya getiririz der. Kanuni, mimarbaşı sen mümkün dersin. Keseleri uç uca değil yan yana dizmeye razıyım der.
Bunun üzerine Koca Sinan çalışmalara başlar. Ancak devrin sadrazamı Rüstem Paşa ve bağlıları bu suların halkın istifadesine sunulmasına karşı çıkarlar. Üstüne üstlük Sinan'ın yanında çalışan Nikola adındaki su uzmanını da hapse atarlar. Yetmez, huzura çıkıp İstanbul'da su bollaşırsa şehrin göç alarak nüfusunun artacağı, halkın iaşesinin karşılanmasında güçlükler yaşanılacağını ileri sürerek görevin iptalini isteseler de Kanuni'yi razı edemezler. İnşaatlar başlar. Rüstem Paşa ve avanesi bu sefer mimarbaşının bu işi beceremeyeceğini, çil çil altınların boşa harcanacağını söyleyerek projenin iptali için çok çaba sarf etseler de yine de Kanuni'yi ikna edemezler. Ve kırk Çeşme çalışmaları başlar. Tarih bin beş yüz elli dörttür. Kağıthane bölgesinde sular toplanır. Geçitler, tüneller yapılarak İstanbul'un meydanlarına bin beş yüz altmış üç yılında kırk adet çeşme yapılarak sular akıtılır. Artık kırk çeşme suları halka hizmet etmeye başlamıştır. Fakat bir yenilik vardır. Lüle musluklar. kırk çeşme yapılana kadar sular çeşmelerden boşa akmaktaydı. Lakin bu sular çok pahalıya mal edilerek şehre getirildiği için halk ilk defa musluk kavramıyla ve o günkü adı lüle musluklar ile tanıştı. Kanuni bir ferman çıkarır. Bu umumi çeşmeler halkın malıdır. Kimse bu çeşmelerden gizlice veyahut aşikar yer altından evine su almaya. Bu kaidenin sadece bir istisnası vardır. O da özel olarak Sinan'a verilir. Bu suyu İstanbul'a senin üstün gayretlerin ve planlaman sonucu geldi. Sen evine özel olarak bir lüle su hakkındır denir. Süleymaniye Meydan Çeşmesi'nden Sinan'ın evine su yolu yapılır ve evinden su akar. İstanbul'da evinden özel su olarak akan tek ev Mimar Sinan'ın olmuştur. Aradan yıllar geçmiştir. Koca Sinan su yollarını bitirmiş, üstüne üstlük mimarlık tarihinin şaheserlerinden Şehzadebaşı, Süleymaniye Külliyesi ve Selimiye camilerini tamamlamış, üstüne yüzlerce eser daha katmıştır.
Sultan Süleyman vefat etmiş, tahta başka padişahlar vardır. Devlet erkanı baştan aşağı değişmiştir. Koca Sinan'ın çevresindeki arkadaşları, akrabaları, dostları dar-ı bekaya göçmüş, İstanbul'da yeni nesil devir sürerken doksan dokuz yaşında pirifani bir halde yaşamına devam etmektedir. O günler saray arabası Mimar Sinan'ın evinin önüne gelir. Görevli kapıyı çalar. Koca Sinan zar zor yürüyerek görevlinin yanına gelir. Görevli, sarayın habercisiyim efendim. Divandan çağrılıyorsunuz der. Sinan şaşırmıştır. Hayırdır evladım, ne ola ki diye sorunca hakkınızda şikayet ve tahkikat vardır efendim der. Sağlık sorunlarına rağmen yardımcıları hizmetlilerin nezaretinde yıllar sonra sarayın kapısından içeri girer. Divan toplanmıştır. Ulema, vükela, kadılar bulunmaktadır. Görevli vükela, Sinan Ağa, eve su almak yasak olduğu halde evine su almışsın. Koca Sinan şaşırır. Evet der. Cihan Padişahı benim talebim olmadan İstanbul'a yaptığım su hizmetinden dolayı sadece benim şahsıma su müsaade etmişti de almıştım. O zaman su müsaade fermanınızı görelim de sorun hallolsun denir. Sinan'ın cevabı şudur. Ben o zaman Cihan Padişahı'ndan ferman istemekten hicap etmiştim. Fermanım falan yok ama su benim evimde akmaktadır der. Koca Sinan devlet tecrübesi olan bir mühendistir. Neden ferman istemeye hicap etmiş olabilir acaba? Haydi gelin Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman ile Mimar Sinan'ın ilişkilerini gösteren ve Süleymaniye Camii'nin inşa sürecini anlatıp tekrar ana konumuza dönelim. Olur mu? Mimar Sinan'ın İstanbul'a su getirmek için çalışmalarını devam ettirirken Süleymaniye Camisi'nin inşasının emrini de almıştır. Olaylar şöyle gelişmiştir. Kanuni Sultan Süleyman kendi ismi ile bir cami yaptırmak için karar verir. Ve o gece rüyasında iki cihan serveri Peygamber Efendimiz'i görür. Rüyasında camiyi nereye yapması gerektiğini Efendimiz söyler. Sonra avlu şurada olsun, minberini şuraya, mihrabını şuraya, kürsüyü de şuraya yapasınız diye ayrıntılarıyla camiyi tarif eder.
Rüyasından sevinçle uyanan Kanuni Sultan Süleyman, salatu selamlar getirerek sabahı zor eder. Peygamber Efendimizin gösterdiği mahalleye doğru yola çıkmadan önce derhal mimarbaşının da oraya gelmesini emreder. Mimar Sinan zaten çoktan kısa sürede Cihan Padişahı'nın yanına gelmiştir bile. Sultan Süleyman eliyle işaret ederek işte buraya adını taşıyan bir cami-i şerif yaptıracağını söyler. Bunu duyan mimarbaşı Sinan'ın yüzünde duyduğu sevinçten dolayı gülücükler oluşur ve Cihan Padişahı'na "Devletlüm, avlu şurada olsun, minberi şuraya, mihrabı şuraya, kürsüyü şuraya yaparız" diye Peygamber Efendimizin rüyadaki ifadelerini tas tamam Kanuni Sultan Süleyman'a tekrar eder. Bunun üzerine Kanuni bıyık altından mütebessim bir şekilde Koca Sinan'a bakarak "Mimarbaşı haberli gibisin" der. Mimar Sinan edeple başını öne eğer ve aynı rüyayı sadıkayı kendisinin de gördüğünü ve izhar sadedinde "Sultanım, sizin hemen arkanızdaydım" der. Bu durum karşısında kendisiyle birlikte yol yürüyen mimarbaşının da aynı rüyayı sadıkayı görme durumundan dolayı heyecanı bir kat daha artan Kanuni "Elhamdülillah" der. Derhal tiz cami-i şerifin inşası başlaya diye ferman eyler. Bu fermanı bekleyen mimarbaşı Sinan derhal hazırlıklara başlar. İşte Kanuni ile Mimar Sinan arasındaki münasebet bu mihval üzeredir. Cihan padişahından ferman istemekten hicap etmesinin nedeni böylesine derin ilişkilerinin olmasından dolayı olabilir. Gelelim asıl konumuzun devamına. Mimar Sinan'ın Cihan padişahından ferman istemekten hicap ettim cevabından sonra divan heyeti ikilemde kalır. İki gruba ayrılırlar. Birinci grup, Mimar Sinan devleti aliye büyük hizmetler etmiştir. Evinde suyu akmaya devam etmelidir derler. İkinci grup ise Ali Osman'a sadece Mimar Sinan mı hizmet etti? Sinan gibi daha nice hizmet eden Adem mevcuttur. Ya onların da evine özel su verilsin ya da Sinan'a da bu ayrıcalık tanınmasın derler.
Sonunda divandan karar çıkar. Sinan gibi diğer hizmet edenlerin de evine su bağlanamayacağına göre Sinan'a verilen su kesilmeli. Fakat şimdiye kadar kullandığı su fermansız kullandığı için cezaya mucip olmaya. Bu kararın verilmesinden sonra Mimar Sinan üzüntü yaşar. Kendisine ne düşünüyorsunuz efendim diye soranlara ben hizmetimi bana ayrıcalık yapılsın diye yapmadım ki evladım cevabını verir. Ve Sinan yüz yaşına geldiğinde hastalıkları şiddetlenmiş ve yatağa düşmüştür. Ziyaretçileri ve refakatçileri vefat edeceği gün bir bezi suya batırıp dudağını ıslatmak isterken bakarlar ki evindeki musluktan su akmıyor. Ziyaretçiler kızgınlıklarını dile getirirler ve söylenmeye başlarlar. Mimar Sinan hasta yatağından ziyaretçilerinin söylemlerini duyar. Biz hizmetimizi dünyada bir bardak suya satacak kadar menfaat düşkünü olmadık. Biz hizmetimizi Allah için yaptık ve mükafatını da dünyada değil ahirette alacağımıza inancımız tamdır. Elhamdülillah. Dünyada evimize su verilmediği için de müteessir değiliz dediği gün vefat etmiştir. Cefa ile günümüz geçti kaf-ı fürkatte, vefa dedikleri ankadur anı görmüş yok. Ve Mimar Sinan aradan yüzyıllar geçtikten sonra yine bir vefasızlık ve saygısızlık yaşamıştır. Mezarı bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk Tarihini Araştırma Kurulu üyeleri tarafından kazılmış ve kafatası incelenmek üzere alınmıştır. Aradan yıllar geçtikten sonra restorasyon kazısında kafatasının yerinde olmadığı görülmüştür ve bulunamamıştır. Evet, dünya tarihine, dünya mimarlık tarihine, Türk tarihine adını yazdırmış Mimar Sinan yaşlılığında vefasızlık görmüştür. Öldükten sonra bile vefasızlık görmüştür. Maalesef. Bugünkü videomuz burada bitiyor. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.